Herkese merhaba. Tarihte öyle iki devasa güç var ki aynı anda var oldular, dünyayı şekillendirdiler ama birbirlerinden haberleri bile yoktu. Roma ve Hun İmparatorlukları. Peki bu iki dev, bu iki süper güç aynı temel soruya nasıl cevap verdi? Devasa bir imparatorluk nasıl yönetilir? Hadi gelin bu ilginç hikayeye birlikte bakalım.
İşte bakın, haritalar aslında her şeyi anlatıyor. Bir tarafta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında at koşturan, sürekli hareket halindeki Hunlar, diğer taraftaysa Akdeniz'i adeta bir göle çevirmiş, şehirler, yollar, kanunlar inşa eden yerleşik Roma. Yani biri göçebe, öbürü şehirli, biri hıza, diğeri sağlam temellere dayanıyor. İşte bu zıtlık anlatacağımız hikayenin tam da merkezinde yer alıyor.
Ve meselenin özü de bu zaten. Aralarında binlerce kilometre var, birbirlerini hiç görmemişler, tamamen farklı dünyalarda yaşıyorlar ama ikisi de aynı dertle uğraşıyor. Bu kadar büyük bir gücü elinde nasıl tutarsın, bu kadar toprağı nasıl yönetir, düşmanlarını nasıl alt edersin? Ve bu soruya verdikleri cevaplar, inanın, geceyle gündüz kadar farklıydı. Haydi önce Hunlarla başlayalım. Şöyle bir düşünün. Sabit bir başkentiniz yok, devasa taş kaleleriniz yok, her şey hareket halinde. Peki böyle bir imparatorluğu at sırtında nasıl kurup yönetirsiniz? Gücünüzün kaynağı ne olur?
İşte cevap burada. Hunlar için güç gökyüzünden geliyordu. Buna kut diyorlardı. Bu ne demek? Hükümdar yani Kaan sadece en iyi savaşçı olduğu için değil, bizzat gök tanrı Tengri tarafından seçildiği için liderdi. Bu ilahi yetki onun sözünü kanun yapıyordu. Yani siyasi ve askeri yapılarının çimentosu buydu, her şey bu inanç üzerine kuruluydu.
Peki bu göksel gücü alıp yeryüzünde durdurulamaz bir orduya kim dönüştürdü? İşte o isim Metehan. O sahneye çıkana kadar Hunlar dağınık kabilelerdi. Ama Metehan bu kabileleri birleştirdi ve onları tarihin gördüğü en korkutucu askeri makinelerden birine, merkezi bir imparatorluğa çevirdi.
Peki bunu nasıl başardı? Sırrı getirdiği onlu sistemdi. O kadar basit ama o kadar dahice ki, düşünün, tüm toplum askeri birimlere göre örgütleniyor. Onbaşı, yüzbaşı, binbaşı. Eli silah tutan her erkek otomatikman bir asker. Komuta zinciri o kadar net ki emirler anında en aşağıdaki askere kadar ulaşıyor. Bu yapı onlara ne kazandırdı? İnanılmaz bir hız ve esneklik. Üstüne bir de o dönemin en ileri teknolojisi olan kompozit yayları ekleyin. İşte size durdurulamaz bir güç.
Ama sadece iyi organize olmak yetmez, bir de o orduyu ölümcül kılan bir taktiğiniz olmalı. İşte Hunların imzası da buydu, sahte ricat, yani meşhur Turan taktiği. Olay şu,
Atlı okçular saldırıyor, sonra sanki korkup kaçıyormuş gibi yapıyorlar. Düşman da ne yapıyor? Ha, kaçıyorlar diye gaza gelip peşlerine takılıyor, düzeni bozuluyor ve tam o anda Hunlar aniden geri dönüp hazırladıkları pusunun ortasına düşmanı çekiveriyor. Bu sadece bir taktik değil, hızın, disiplinin ve usta okçuluğun bir sanat eseri adeta. Şimdi atları Bozkır'da bırakalım ve bambaşka bir dünyaya, Roma'ya gidelim. Onların güç anlayışı tamamen farklıydı. İmparatorlukları at sırtında değil, taş üstüne taş koyarak, yollarla, binalarla ve en önemlisi yasalarla inşa edildi. Roma'nın asıl dehası sadece kılıcında değildi, yönetim anlayışındaydı. Bakın ne diyorlar. Müttefik milletlere adil davrandılar, yerel geleneklerini, dillerini ve dinlerini korudular. Bu inanılmaz zekice bir şey. Gittiğiniz yeri zorla kendinize benzetmek yerine onların kültürlerine saygı duyuyorsunuz. Böylece onları düşman değil, imparatorluğun bir parçası yapıyorsunuz. E sonuç daha az isyan, daha kolay bir yönetim, tam bir kazan kazan durumu. Tabii ki bu barışçıl yönetimin arkasında gerektiğinde masaya vuracak demir bir yumruk vardı. O da meşhur Roma lejyonları. Hunların her erkek bir asker anlayışının tam tersi. Roma ordusu hayatını bu işe adamış profesyonellerden oluşuyordu. Tam teçhizatlı, ağır zırhlı, inanılmaz disiplinli askerler. Ve tabii ki o mühendislik harikası kuşatma silahları. Karşılarında durmak pek mümkün değildi. Peki, bu iki dev askeriye gücü bir savaş alanında karşı karşıya hayal edelim. Bir tarafta bozkırın rüzgar gibi esen hızı, diğer tarafta ise bir duvar gibi sağlam duran imparatorluk gücü. Hız mı yoksa saf kuvvet mi? Aradaki farkları şöyle bir özetleyelim çünkü bu aslında iki farklı savaş felsefesi demek. Hunlarda tüm toplum bir orduyken Roma'da bu profesyonel bir iş. Taktikler de öyle. Hunlar sahte ricat gibi akışkan, aldatmacaya dayalı taktikler kullanırken Roma'nınki testudo gibi, kaya gibi sağlam, savunma odaklı formasyonlar. Silahları bile bu hikayeyi anlatıyor. Hunların uzaktan vuran ölümcül yayı, Romalıların göğüs göğüse çarpışmada kullandığı meşhur kılıcı Gladius'a karşı.
İşte Roma disiplininin vücut bulmuş hali. Testudo yani kaplumbağa formasyonu. Lejyonerler kalkanlarını öyle bir birleştiriyorlar ki başlarının üstünde, yanlarında, önlerinde adeta yürüyen bir kale oluyorlar. Üzerlerine yağan oklardan neredeyse hiç etkilenmiyorlar. Düşünsenize, Hunların o meşhur atlı okçularına karşı bundan daha iyi bir savunma olabilir mi? Burada olay tek tek kahramanlık değil, yüzlerce askerin tek bir vücut gibi hareket etmesi. İşte kolektif disiplinin zaferi bu.
Ama bir sorun var. Sadece kaplumbağa gibi kabuğunuza çekilerek devasa bir imparatorluğu sonsuza kadar koruyamazsınız. Statik savunma bir yere kadar. Özellikle Hunlar gibi sürekli hareket eden, vuran ve kaçan düşmanlar için bu yeterli değildi. Roma'nın da evrim geçirmesi, adapte olması gerekiyordu.
Ve Romalılar tam da bunu yaptı. Stratejilerini değiştirdiler. Başlangıçta ne yapıyorlardı? Sınırın en ucuna güçlü kaleler dikip bekliyorlardı. Ama bu sızmaları engellemiyordu. dördüncü yüzyıla gelindiğinde ise derinlemesine savunma diye bir sisteme geçtiler. Fikir şuydu. Bırak düşman sınırı geçsin, içeri sızsın. Biz onu imparatorluğun içinde, kendi sahamızda, Comitatenses dediğimiz süper hareketli profesyonel saha ordularıyla karşılar ve yok ederiz. Yani ne yapmış oldular? Aslında bozkır taktiklerine hareketliliğe hareketlilikle cevap verdiler. Çok akıllıca.
Peki bütün bu anlattıklarımızdan sonra geriye ne kalıyor? Bu iki dev imparatorluğun tarihe bıraktığı miras, yani güç planları neydi?
İşte bütün hikayenin özeti aslında bu. Hun gücünü bir fırtınaya benzetebiliriz. Liderin karizmasıyla ortaya çıkan, inanılmaz hızlı, önüne geleni yıkan ama lider sahneden çekildiğinde dinme, dağılma riski taşıyan bir güç. Roma gücü ise daha çok bir dağ gibi, kurumlarla, yasalarla, bürokrasiyle yavaş yavaş sağlam bir şekilde inşa edilmiş. Liderler gelir geçer, imparatorlar değişir ama yapı o dağ gibi yerinde kalır. Yani biri anlık ve sarsıcı bir etki, diğeri ise kalıcı, köklü bir temel.
Ve bu bölümü bitirirken aklınızda bir soru bırakmak istiyorum. Tarihte daha derin iz bırakan hangisidir? Bir fırtına gibi gelip her şeyi bir anda değiştiren göçebe hızı mı, yoksa bir dağ gibi sabırla inşa edilen, yasalara ve kurumlara dayanan imparatorluk disiplini mi? Şöyle bir etrafınıza bakın, bugünün dünyasına. Bu iki güç modelinden hangisinin mirasını daha çok görüyorsunuz? Üzerine kafa yormaya değer bir soru bence. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.